Herkese merhabalar. Crusader Kings'in yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Sultanımız Hüseyin. Geçen bölümde buralarda aramışım ama akılsız Sultan Hüseyin diye geçiyor artık. Bir savaş sırasında akılsız diye artık unvanımız olmuştu ve böyle artık gözükeceğiz. Aslında bu kadar da zeki bir herifin, bu kadar güçlü bir sultanın aslında akılsız diye an- anılması hoşuma gitmedi açıkçası yani. Bunu da söyleyeyim. En son e, Leon'u fark etmişim, burada çıkmış. Ama demişim ki ben Galicia'ya girelim abi. altı bin altı yüz niye ya? Biz sekiz bine falan biz varmıştık. Niye altı bin altı yüz olmuşuz biz? Allah Allah. Niye öyle oldu ki? Kutsal tarikat kurabiliriz diyor. Bu tarikatın hamisi olacağız. Ee, dindarlık maliyeti olmadan kutsal tarikatı kiralayabileceğiz. Biz şey e, karşı bir dinden birisiyle savaşırken. E, tamam abi. Maliyet bin diyor. Yani şu an bin dindarlık vermeli miyiz? Maliyeti beş yüz altın veriyorlar ama bin dindarlık vermeli miyiz? Tartışılır açıkçası. Yani bunu bilemedim. Av düzenli ziyafet, hac, hak sahiplerini davet et olabilir. Ya şimdilik böyle kalsın. Ben en son Galicia'yı bilenmişim. Bu da hacıymış. Ama bizim hacımız daha güzel. Yani sonuçta Kabe var. Hemen e, bu Kral Garcia Bermudez'e bir savaş ilan edelim. Ne yapıyorduk? Düklük savaşı yapıyorduk. Burada zaten şu toprak e, bizim. Bu full burası düklük ama buraya savaş ilan etmeye gerek yok. Hedefi değiştirelim. Şu Galicia'yı yapalım. Bu Leon'la balansını keselim bunun. Diyorum ben. Ha pardon ya. Düklük fethi. Prestijle savaş ilan edeceğim. Ee, şey yapacağım. Hedef değiştir. Galicia. Aynen yedi yüz elli şey. İlan et abi savaşı. Evet, evet, evet. altı bin beş yüz topladık. üç bine bölelim. otuz birlik komutanımız hemen şuraya gitsin. üç bin dört yüz ben varım. Ben kendimi değiştireceğim tabii ki. Hemen şunu yapacağım. Bu da abi arkasından Castle Branco'ya gitsin hemen. Konsey üyeniz Sadık yaşlılık sebebiyle öldü. Şansölye mi öldü? Bu on altılık herifi atayım ben. En iyisi oymuş zaten. Buralar bakayım Müslüman mı? Ha, Müslümanlığı yaymışız abi. Şu Eşari olmuş burası. Şurası Eşari olmuş. Onu değiştirin. Mezhep bizimle aynı olsun. Eşari ne arıyorsa burada.
Eşari dediğim de şey yani. Anadolu'daki yaşayanlar Eşari yani. Daha burada ne arıyorsunuz abi siz? Buraya Atabey geldi demiştim ya. Valencia düklüğünü oluşturabilirim. Bu benim Maraşel'im. Maraşel'ime vereyim hemen ben bu düklüğü oluşturup. Unvanı oluştur abi. Oluştur. Birine ver. Maraşel'ime vereyim. Aynen öyle. Hayır ya, şuraya hemen yan yana biz kuşatmaya kuşatmaya devam edelim. O Leon'u kuşatsın, önemli değil. dört yüz, üç yüz yirmi beş. Tamam, iyileştik abi. Hastaydık, iyileştik. Suratımıza bir kan geldi, bir şey geldi, parlaklık geldi. Savaş başkası mı katıldı? Yo, bu, bu kimle savaşta? Ben de savaşta. Leon kendi kendine savaşıyormuş. Leon Leon'la savaşıyor şu anda. Kendi iç savaşı var. Bura düştü. Hemen Porto'ya ilerle abi. Buraya daha düşüremedik. Hadi düşsün artık burası. Güzel düştü. Hemen yan tarafa. Bunun hemen böyle ya. Hemen yan yana bütün kaleleri bunların. Bunu ezelim mi? Bunu bence ezelim biz. Böyle şey olmuş. Böyle bulmuşuz. Hemen yapıştıralım. Onu yaptık biz ya. Aa, burası bize katıldı. <laughs> Leon bizimle savaşıyormuş. Ben bu şeyle etkiliyim ben bu herifi. Bur- <laughs> Buraları benim vasalım kendi kendine aldı. Savaşla. Kapattık burayı. Şimdi bir de Galiçya'yı alacağız. Güzel oldu, güzel oldu. Çok güzel oldu. Raşit kimdi? Ban Allah bir anda var ya. Bir anda oğlum öldü sandım. O kadar ucuna geldi ki şey. Kalp krizim. Ben de kalp krizinden gidecektim. Vallahi aynadan boş kalacaktı. Yani yüzde altmış üç oldu savaş. Hala bitmedi. Çok deli dehşet bir iç savaş çıktı şu anda. Ben kimle savaşıyorum onu bile unuttum yani, öyle söyleyeyim. sekiz yüz elli askeri varken bu herif nasıl bu kadar asker çıkartabiliyor onu anlayamadım. Allah'ın kılıcı olduk arkadaşlar. Kutsal savaşçı olduk. Oğlum kutsal tabi savaşçı yani, kaç tane şey yaptık üst üste. Kuzeyde herkesi indirdik yani tuttuğumuzu. Ya bu savaş bitmeyecek herhalde artık gerçekten. Şu dağda bu da savaşamıyorum. Siz ne istiyorsunuz abi? Kontluk kontrolü istiyorsunuz. Senin altı yüz elli askerin var, bin askerin var, iki bin altı yüz. Bak. Zaten turuncu çirkin şerefsiz seni. Sen yani çirkin it.
Yani bunlar az değiller. Benim hemen ittifak kurmam lazım. Belli oldu. Bu itolitler zaten şey oldular hemen. Ya benim bu abi Müslüman. Fransa kralıyla mı el olacağız biz şimdi? Ee, şerefsiz ol şerefsizler. Ne yapıyorlar? Bana savaş ilan ediyorlar. Boyun eğmeyeceğim abi. Askerlerini topla. Tamam bir dakika. Boyun eğmeyeceğim. Sen de ver artık şunları ya. Lanet olsun, yüzde yetmiş üç oldu senin de savaşın ya. Şimdi. Benim ittifaklarım nerede abi? Bu kaç? iki bin, üç bin üç yüz asker bu. Bu kaç asker? iki bin altı yüz asker. Sen savaşta mısın? Değilsin. Savaşa çağır. Özgürlük savaşı. Gel abi. Diğerini de çağırayım. Ne, ne zararı varsa. Sen neredesin? Ha. Tamam sağ. Çağır abi. Vasallarınızı müttefik olarak çağıramazsınız diyor. Doğru. Şimdi iki bin altı yüzlük bir tane herif alalım biz. Kirala. Bir tane bundan kirala. Bir tane bundan kirala. Çünkü why not? Çünkü why not abi. Yakala abi. Yakala yakala yakala, vur vur vur. Tamam. Biz bu İtolitlerin savaşını bitirmeye çalışıyoruz yukarıda yine. altı bin kişi geliyor bu. Hemen kaçmamız lazım. Nereye? Bunu buraya herhalde şey yaptık. Ya işte düşmanla savaşıyoruz. Ona rağmen iç savaş çıkartıyorlar. Gerçi ona rağmen değil. Direkt onu o yüzden çıkartacaklar zaten. Başka neden çıkartacaklar? Kör şeyimiz boş. Hepsini yakalayayım. Hepsini idam edeceğim. Hiçbirini bırakmayacağım sağ. Yani yukarıdaki savaş bir türlü bitmedi. Galicia beni şey yaptı yani. Heh, tamam, bunları da yendik. Güzel oldu. beş bin beş yüz oldu. Bana kafa atmışlar. Şerefsizler. Heh, sonunda. Şükür ya Rabbi. Ya abi yürü git. Uza. Beni sinirlendirme.
Birine ver abi. Size olan görüşü. Saray imamı ver abi buna. Ee, başka ne olabilir? Abbas. Tarık. Abbadi Anis. Ben bunu da oyunun başında yenmiştim. yirmi altı oldu. Bak hemen eksi yirmi altı oldu. İt ol it. Bu şey mi? Din değiştir abi. Gir abi, gir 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 gir. Tertemiz mis. Şimdi sen bu sen bunu Lizbon'a kadar kovala. Diğer ordumuz da aşağı insin. Bu nereye giderse. Bu şerefsiz de buraya kaçıyor. O kızım Nur reşit oldu. İdam et değil. Ben bu itoliti zindana göndereceğim. Evet, ben bunun karısını serbest bıraktım. Ben bu karısını <laughs> serbest bıraktım. Ve Müslüman oldu. Müslüman olmasını tercih ettim. Dedim Müslüman ol, öyle çık dedim. Ve çıktı, Müslüman oldu ama bak Müslüman. Bu şimdi kocasını da Müslüman yapsın. Oradan onu hallederim biz. Böyle böyle dünyayı fethedeceğiz. Bir de bana karşı şey mi yapıyor herif? Ee, salayım mı diyorum, seni bırakayım mı diyorum. Onu tartışacağız. Bırakıyorum. Bir de beyefendi ben, beni sevmiyor. Ahmet'e bak, Ahmet'e. Bu da mı bana isyan etti? Yazık. Yazık, çok yazık. Şerefsizler. Sürgün et abi bunu. Zindana gönder. Bunu da zindana gönder. İtolitler. Yazık sana da yazık. Evet, bana isyan edenlerin hepsi zindana gönderdim. Hepsinin başını vuramadım. E, okey tamam, al bunu, kızını al. Tamam sen de çık. Çık sen de çık. Çık. Reddediyorum. Bağımsızlık elde etmek istiyorlarmış benden. Bak bak bak. Aynen kardeşim. Az önce ettiler bak. Yani binlerce kişi geldi az önce. Ettiler, öyle bir şey var. Unvan oluşturalım.
Ee, Vasalı emrinde kumarbaz, madrabaz. Bunlar var. Ne istiyorsun sen? Değişik değişik insanlar. Ben bu Şeyh Tarık'a vereyim. Ne yapayım? Şeyh Tarık. dörttü görüşü bize. birmiş. Unvanı verdik. Bakalım kaç abi? seksen sekiz oldu. Aa, hayret. Hayret. Ka- vebaya yakalamış bunlar. Bunlar gider. Bunlar gider aga. Emirlik. Herif bizim zaten şeyimiz. Bunlar kim ya? Norveç'te falan ele olmuş herif. Barcelona Düklüğü oluşturmuş. Burada Fransa'nın en azından hegemonyası kırıldı. Bu da güzel oldu. Buna ne yapabiliriz? Düklük fethi. Çat diye buna Aragon alalım mı? Niye almayalım ki? Ee, buraları toplayabiliriz bu itleri. Amiri zaten benim şeyimmiş. Vasallık abi yirmi altı nasıl etmiyorsun ya? Benden sinmiş. Bak bu benden korkmuş. Ürkek lan bu. Ürkek bu, benden ürkek. Seni ben öldürebilir miyim? Onu ben öldürsem ürkek olduğu için, o benden sinmiş olduğu için ben onu ben şey yaparım, hiç ederim. Hemen. Düklük fethi. Savaş ile açtık. Tabii ki açtık. Albino. Bak Albino Albino biz yapıştırırız abi. Böyle bir adamız. Böyle bir kralız. Allah burada sıkıştı. Buradan hiçbir yere gidemez. Aşağıda ben varım. Yukarıda ben varım. Sen bir de kral, krallık mı kendini ilan ettin sen öyle küçük küçük. Üf, siz de var ya bıktırdınız ya. Bunlar tam keko değil mi köylüler? dört bin altı yüz askerim kalmış bu arada. yedi bin oldu tekrar. Bu bir tanesini toparladı. Hemen gel sana kafa atalım. Köylüsün zaten sen. Ne anlayacaksın? Savaşmaktan.
Askeriye geldi. Uzlaştırıcı. Abi tokatlarım tokatlar. Adamın aklını alırım. Sultan Hüseyin tek atar. Sultan Süleyman ne oluyor oğlum, boru mu? Oğlum düşmanını Süleyman falan çekti bir an. Şey oldum ya. Ee, idam et. Vur boynunu. Köylü ayaklanmasına hiçbir şekilde bir tahammülüm yok. Vur abi kafasını direkt. Hemen birine verelim. Size olan görüş Müslüman. Temiz kalpli birine, bir kardeşimize. Bunu hediye edelim. Saray imamına verelim. Benden sinmiş, ürkmüş. Benden korkmuşa verelim hemen. Hem çok da korkmamış kendisi. Zaragoza güzel şehir. Ma'an. Ne mı verelim? Abdülaziz'e mi? Abdülaziz güzel, ismini beğendim kardeşim. İsmini keşke beğenmeseydim. Tolit. Eksi yirmi üç oldu hemen ilişkimiz. Ve Alcanis. Onu da verelim birisine. Abdurrahman'a vermeyelim. Saray imamına verelim. Ver abi buna da. Tamam güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Başka nereye indirebiliriz? Hemen kelepir ülke var mı? Kutsal Roma ile savaşıyor. Oo, beyefendi. Büyük. Hepsi Kutsal Roma ile savaşıyor. Hepsi Bohemia ile falan ittifak olmuş ya. Hayırdır? Decur vasalınız değil. Allah Allah. Öyle mi diyorsun? altı tane kontluk gerekiyor diyor. Abdurrahman benim şeyim olacak mı abi? Ee, ben buranın krallık şeyini oluştursam. Okey. Sultan Hüseyin bir kere e, kafayı koydu mu yapıştırır. Uçan tekmeyi. Üstten alttan. Yandan sağdan soldan. Komutanlarımız da güzel. Şükür ya Rabbi. Şeyh Abdülaziz'e de verelim abi. Hemen git şunun kafasına bir tane yapıştır. dört bin. Sen de burayı kuşat. Hemen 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 hızlı. Nefes aldırma, nefes aldırma. O onunla savaşla şey yapıyor. Ben hemen Mursiye'ye gideyim. Hanedanın yeni üyesi. Kızım Nur Topu'nun bir oğlu oldu. Benim oğlum oldu sandım. Muhammed koyduk ismini de. Peygamber ismi koyduk tabii ki. Yavuz. Reşit oldu. Servet mimarı. Uf sen oğlum. Ya bu soyda bir şey var abi. Bu soy bir zeki abi.
Dededen oğula, babadan oğula ne, şey, bekar varis olmaz. Çocuğumuz on altı yaşında, hemen evlendiriyoruz. Hemen evlendiriyoruz. E, tabii ki ırsi özellikle bir hanımefendi bakıyoruz oğlumuza. Özellikler ırsi, güzel. Zeki. Zeki kurt. yedi yaşında olmaz. Of, zeki olur. Kaç yaşında? sekiz. otuz üç yaşında olur mu? Olmaz. yirmi dokuz. Amazon gibi. Hmm. Mısırlı. Albino. Zeki on yedi yaşında. Zenci. Çok güzel. Aa, eksi üç yüz olmaz ya. Eksi üç yüz. Aa. Güzel. yirmi beş yaşında. Nasıl güzel ya bu? Handan. Kızımız nasıl kendisi? Güzel. Evlen. Evlendir abi. Teşekkür ederim abi. Sen teşekkür et. Kendi kendine şey yap. Ee, sen sevin. Kaliteli aileye denk geldin. Bırakır mısınız kuşatmayı? Bırakmadılar. Devam. <laughs> Beyefendi bırakır mısınız kuşatmayı? Yo falan. Şöyle düşürürsek bitecek herhalde savaş. Şu iki tarafı düşürürsek herhalde bitecek. Rakibiniz Naila öldü. Ben niye kadını rakip bellediysem? Taleplere dayat. Uygundur. Mursiye Emirliği. Bu da pullu mu? Kendini kırbaçlayan. Pullu kendini kırbaçlıyor. İyi değil. Beyefendinin e, tarafı iyi değil. Hemen Valencia Krallığı'nı da oluşturuyoruz. Vallahi bütün krallıklar bizde. Aragon'u da yapacağız. Endülüs bizde. Burası bizde. Endülüs bizde. Valencia bizde. Leon bizde. Galicia'yı da gasp edeceğim. O da beklesin. Vasalımız oldu işte. Ee, dedim ya. Bunun için yaptım aslında ben. Tamamen savaşı bu yüzden yaptım. Burası krallığın artık unvanını ben almışım. Üstündeyim ben bunun. Bu it ol it de artık bana direnmesine gerek yok. Mükemmel abi. Artık burası da beyefendi de bana bağlı. Hediye gönderelim biz sana. Sana etkileyelim. Evlilik düzenleyelim. Yok olmaz, kızımı vermem ben sana. Sen bana bir kadın ver. Ya da verme. Eksi altmış yedi. Tamam ya, sen şey yaparsın. Halledersin. Güney'i de tamamen toparlamış olduk böylelikle. İmparatorluk unvanını oluşturabiliyor muyuz artık? altmış yedi, elli altı. Tamam. dokuz kalmış. <laughs> İşte matematik A bir seviye matematiği yaptım az önce. yedi, dört, on bir. on bir şehir sonra İnşallah imparatorluğumuzu koruyoruz. Zaten artık ismimiz yan şey yazıyor bunları. Sınırlarını geçiyor. Lotrongia Krallığı. Oo, bayağı güçlü krallık. Galicia. beş yüz asker, yüz seksen asker. iki yüz. Galicia'yı bile yutabiliriz şu anda. Krallık istilası bile yapabiliriz. bin sekiz yüz lazım. Müftünün hak iddialarına bak abi. Müftü Galicia Krallığı olacakmış. Bak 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 bak. Müftüye bak. İki günde Galicia Krallığı'na şey yaptı kendisi. Şey koymuş. Yürekli özelliğini de aldık. Yaralıyız. Suratımız izli. elli yedi yaşına geldik. Her şeyimiz var. Hacı, zina, Seyit. Her şeyimiz var abi. Kolay güvenen biraz geri zekalı bir oğlumuz var artık. Prens Yavuz. Halinden memnun. Cana yakın. Servet mimarı Seyit. Daha ne olsun oğlum çocuk. Of yani. Efsane bir çocuk geliyor. Ee, evet. Yine bol fetihli bir bölüm oldu. Artık güneyi tamamen toparladık. Artık tamamen kuzeye bakacağız. Şu Aragon'u bile aldık şurada. Barcelona'yı almayı planlıyorum. Bir şekilde bir iş bularak. E, Afrika'ya gidebiliriz. Bu Mağrip falan artık boş bekliyor. Çok güzel çok güzel şeylerimiz var. Gidebileceğimiz alanlarımız var artık. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok hoş bir bölüm oldu. E, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.